Arkadaşlar bakın bunlar bunlar nedolarımız var, tabletlerimiz var, nedolarımız var, ara, arabalarımız, harika kanatlarımız var, abi, abilerimiz var, bir de oğullarımız var, bir de hapisleri, ha, erkek, erkek, erkek de var, bir de hapisler var.
Eşek de var. Çok tatlı bir de eşeğimiz var. Şapkası da var eşeğimizin. <laughs> Evet, bir de burada Hot Wheels'larımız var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bu erkek, bu köpekler, bu videolar.
Aa Umut, pembe araba, arabamızla vincimiz orada kalmış. Evet aşkım.
Onu da koyuyorum.
Bunu da koyalım, bu da burada dursun.
Arkadaşlarım görsün.
Aa, Hulk'umuz da var.
Arkadaşlarım görsün.
Arkadaşlarına mı göstereceksin? Bakın arkadaşlar, Umut'un Hulk'unu gördünüz mü? Dur şöyle yap anneciğim. Bakın Umut'un Hulk'u. Çok güçlü bu Hulk. Vincimizi de getir aşkım.
Oha! Oha! Ne yapıyor? Bunu kaldırdı.
Onu mu kaldırdı? Hulk'u pembe arabaya bindirsene. Hulk'u pembe arabaya bindirsene.
Aha. Oha! Ay! Ne?
Efendim anneciğim.
Bu arabayı kaldırdı.
Ya bu Hulk ne kadar güçlü ya. Nasıl kaldırdın sen onu?
Ve buraya koydu.
Oraya mı koydun?
Bu çok tatlı bir hu.
Evet, çok tatlı Hulk.
Tatlı tatlı.
Gel Hulk, seni biraz gezdirelim. Gel otur buraya. Ellerini de şuraya şöyle koy Hulk'cuğum. Dur bir dakika, olmadı. <laughs>
Ver. Güzel. Bu kadar yapacaksın.
Aa, Hulk kaza yaptın ya. Yavaş ama o kadar hızlı sürülmez ya.
Aa, öyle olamaz.
<laughs> Öldü mü Hulk? Ne yapacağız şimdi?
Arabayı kaldırdı yere.
Ya bu Hulk çok güçlü ya.
Ve attı.
Atma arabayı Hulk, ne yapıyorsun sen bizim arabamıza ya? Umut sana kızacak, göreceksin gününü.
Öyle. Öyle.
Aa, arabamızı bozdun Hulk ya. Ne yapıyorsun sen?
Ha. Gitmiyor mu bakayım?
Ya bu Hulk çok yaramaz ya.
E, gitmiyor.
Aa, bozuldu mu yani?
Bir tamir ettim.
Vinç tamir etsin hadi bakalım.
Bakayım gidiyor mu? Gidiyor.
Aa, pili bitiyor vincimizin. Pil alalım yarın, değiştirelim olur mu anneciğim? Eşek sen ne bakıyorsun ya? Sen ne bakıyorsun eşek bize ya? Hayret bir şey ya. Kedi çok tatlı. Oo, ışıkları var bunun.
Evet ya.
Efendim ya.
Arkadaş. Çatı var böyle atamıyor.
Evin içi sıcak, sen şapkanı çıkarsana eşek kardeş. Allah Allah. Hulk da oraya oturmuş, ne yapıyor orada? Hulk da bize bakıyor. Hulk da bize bakıyor. Senin oyuncaklarını oynamak istiyor. Hulk senin oyuncaklarını oynamak istiyor.
Oynatın.
Oynayabilirsin Hulk. Umut izin verdi.
Bak oyuyor oyuyor.
Hadi oyna bakalım Hulk.
<laughs>
<laughs> Ay ayıcık mı buldun sen annem?
Arkadaşlar da dedim.
Göster annem. Gel şöyle tutarsan görür arkadaşların. Bakın ayıcığımız çok tatlı.
<laughs>
<laughs>
Yani bakın otursun arkadaşlar.
O da senin arkadaşın eşek. Gördünüz mü? <laughs>
Bir beraber beraber bakıyor anneni.
Beraber birbirlerine bakıyorlar, bana bakıyorlarmış. Anneye mi bakıyorlar aşkım?
Evet.
Bana bakıyorlar beraber. Siz beni çok mu seviyorsunuz ya? Umut'u da seviyor musunuz?
Ne? Ayık ne diyor? Bir tane bir takımı var diyor.
Ama bizim Pepe'miz nerede? Pepe'miz nerede? Pepe'nin de canı sıkılmıştır. Pepe de oynasın anneciğim bizimle. Pepe'mizi de bulduk. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. <laughs>
Onlar birbirine arkadaş oldular.
Bak konuşuyor Pepe'miz.
Okula gidiyorum.
Okula gidiyormuş.
Oh. Onu oynuyor.
Oyun oynamak istiyormuş.
Bütün oyuncaklarıyla oynamak.
Etrafına bak ve bana gördüklerini söyle diyor anneciğim.
E tata baş bana gözlüklerimi söyledi.
Neler görüyoruz? Vinç görüyoruz. Ondan sonra Paw Patrol görüyoruz. Dinozorlar görüyoruz. Burada böyle bir tane abi görüyoruz. Biz bu abiye Hakan diyoruz. Asker arabası görüyoruz. Harika kanatlar, kamyon, pembe araba, bir kova Hot Wheels. Ve Hulk'umuz var değil mi aşkım?
Ve umut ediyorum.
Ve Umut'u görüyoruz ve bir tane salıncağımız var orada.
Aa, bu ayıcık da yazık yalnız kalmış. Burada bu ayıcığı da getirelim bari. Onu nereye koyalım? Hadi siz de arkadaş olun ayıcıklar.
Ali, Ali.
Anneciğim, anneciğim.
Burası.
Çok güzel oldu burası.
Yani. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Neye başlıyoruz? Neye başlıyoruz?
Bunları öğren.
Hı?
Bunları. <laughs> Hadi bunlara başlayalım. Hadi. Hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Ne yapacağız?
Oyunda bunlarla. Oy.
Ay, ne oynayalım bunlarla?
Arkadaşlar.
Ne oynayalım bunlarla?
Ben ablacığım.
Tamam, bekle. Bu videomuzu kapatalım. Çok uzun oldu. Bir dahaki videomuzda oynayalım, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda da bu oyuncaklarımızla oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz.